Gel gör beni hoş
والجوع ونقص من الأموال.
Hoş geldiniz.
فاذكروا الصلاة.
Bugün burada farklı illerden, farklı kültürlere sahip olsak da ortak değerlerimiz ve inançlarımız etrafında kenetlendiğimizi görmek bizleri umutlandırıyor. Arnavutköy'ümüzün bu güzel toplumsal yapısında farklı derneklerimizin bir arada olması en değerli hazinelerimizdendir. Arnavutköy Dernekler Federasyonu olaraktan logosu güzel şeyler yapmak, güzel şeylere vesile olmak, hangi makam ve mevkide olursak olalım, hangi görüş ve fikirde olursak olalım, hayra vesile olmak kadar güzel bir şeyin olmadığını inancımız tamdır. Böyle bir inanç ve anlayışla Ramazan ayı boyunca dayanışma bilincimizi daha güçlü kılacak faaliyetler yapacağız. Bugün ayrıca çok anlamlı bir gün. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Hayatımızın her alanında emeği, sevgisi ve fedakarlığıyla var olan tüm kadınlarımızın gününü en içten dileklerimizle kutluyorum. Başta Filistin, Suriye olmak üzere tüm kadınlarımızın huzur, barış ve saadet içinde geçirmelerini Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Sevgili misafirler, bu gönül soframızı burada paylaşırken tüm yönetim kurulu arkadaşlarımızla birlikte hiçbir yerden yardım almadan kendi imkanlarımızla birlikte bu gönül sofrasını kurduk. Gerçek dayanışmanın, paylaşmanın, birlik beraberliğin örneğini burada göstermiş olduk. Huzurlarınızda bütün dernek başkanı arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun diyorum. Buralara kadar geldiniz, bizleri onure ettiniz.
Adem Dinçer Bey sevdiğimiz, saydığımız bir dostumuz. Bugün bu güzel buluşmada bizleri de davet edince biz de memnuniyetle katıldık. Bu vesileyle aranızda bulunduk, bulunmuş olmaktan dolayı da son derece memnunum. Arnavutköy elbette bir Türkiye mozaiği. Çünkü bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Refah Partisi'nin İstanbul'da kazandığı ilk belde belediyelerinden biriydi. O dönemde nüfusu iki bin civarındayken şimdi iki yüz binleri geçen bir nüfusuyla İstanbul'un en gelişen ve en hızlı büyüyen Belki de coğrafi sınır olarak herhalde en büyük ilçelerinden bir tanesi ve uluslararası havalimanı olan İstanbul Havalimanı'yla da belki de dünyanın bir marka şehri olmaya aday çok kıymetli bir ilçemiz. Bir Ramazan ayı içerisindeyiz. Elbette ülkemizin ekonomik, sosyal, siyasal, uluslararası ilişkilere dair birçok değerlendirilmesi gereken konu var. Ama Ramazan ayının muhabbeti çerçevesinde bu siyasi konuları değerlendirmekten ziyade başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtulmuş olan bu Ramazan ayının hepiniz için hayırlara vesile olmasını dilerken, siyasiler olarak, siyasi partilere gönül vermiş insanlar olarak hepimizin kullandığımız dil ve usluba bu Ramazan ayı ve sonrasında da dikkat etmemiz gerektiğine işaret etmek istiyorum. Zira Saadet Partisi olarak biz siyasi partileri birbirinin düşmanı değil, hayırda yarışan rakipleri olarak görüyoruz.
Hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Bu anlamda iftar sofrasında bir araya gelmemize vesile olan Arnavutköy Dernekler Federasyonu'na çok teşekkür ediyorum. Bugün burada toplumumuzun farklı kesimlerinden gelen, farklı alanlarda emek veren, toplumsal sorunlara çözüm arayışıyla çaba gösteren değerli sivil toplum kuruluşlarının temsilcileriyle bir aradayız. Sizler toplumumuzun vicdanı, umudu, gücüsünüz. Her biriniz insan haklarından çevre sorunlarına, eğitimden sağlığa, kadın haklarından engelli bireylerin yaşam kalitesinin aktarılmasına kadar pek çok alanda büyük bir özveriyle çalışıyorsunuz. Bu çabalar sadece bugünümüzü değil, yarınlarımızı da şekillendiriyor.